Şiddete hayır, susma, haykır, şiddete hayır.
İşte bugün bakın bir özel okul yöneticisinin başına gelen için toplandık. Ayrıntıları biliyoruz. Bunun için toplandık ve biz de genel merkezimiz tarafından hazırlanan basın bildirisini şu anda e, okuyacağız. Değerli basın mensupları ve kıymetli eğitim çalışanları, eğitim çalışanlarına yönelik giderek artan şiddet olaylarını protesto etmek amacı ve şiddeti önleyecek failleri cezalandıracak, mağdurlara hukuki koruma sağlayacak bir yasal düzenlemenin yapılması talebiyle bir araya gelmiş bulunmaktayız. Son olarak İstanbul Eyüp Sultan'da eski bir öğrenci okul müdürü İbrahim Oktugan'a silahlı saldırıda bulunmuş, ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan okul müdürümüz maalesef kurtarılamayarak vefat etmiştir. Meslektaşımıza Allah'tan rahmet, ailesine ve bütün eğitim camiasına başsağlığı diliyoruz.
Yasayı getirin, şiddeti bitirin. Yasayı getirin, şiddeti bitirin.
Genel Başkanımız Ali Yalçın, Milli Eğitim Bakanı Sayın Yusuf Tekin'in daveti üzerine bakanlıkta bir görüşme gerçekleştirmiştir. Milli Eğitim Bakanımız dört sendikanın genel başkanını davet etmiş, dört sendikanın genel başkanıyla görüşmüştür.
Çıkar, kınamayı bırak, yasayı çıkar, kınamayı bırak, yasayı çıkar.
Değerli katılımcılar, eğitim çalışanlarına yönelik artan şiddet olaylarını önleyecek, caydırıcı olacak, failleri cezalandıracak ve mağdur eğitim çalışanlarına hukuki koruma sağlayacak bir yasal düzenlemenin yapılmasının sağlanması için bugün iş bırakma eylemi gerçekleştiriyor, ülke genelinde basın açıklamaları yapıyoruz. İş bırakma eylemiyle eş zamanlı olarak bir hafta sürecek. Arkadaşlar buradan duyurusunu, duyurusunu yapalım, yapıyoruz. Bir hafta sürecek. on Mayıs ve on yedi Mayıs tarihleri arasında dilekçe kampanyamızı da başlatmış bulunuyoruz. Buna desteklerinizi talep ediyoruz. Dijital ortamda da sizlere ulaştırılacak. Değerli katılımcılar, son birkaç yılda yaşanan hadiselere bakıldığında görülecektir ki şiddet olayları münferit eylemler olmaktan çıkmış, ne yazık ki yaygın bir toplumsal sorun haline gelmiş. Eğitim ve öğretim hizmetlerinin yürütülmesini sekteye uğratacak boyuta ulaşmıştır.